YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bugün 9 Temmuz 2020 ve bizler her zaman olduğu gibi PES 2020 MyClub'a gelen form güncellemeleri ve yeni koleksiyoncu kutusu yok tabii ki de yeni temsilcileri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Form durumlarına bakalım hızlı bir şekilde. İlk açılan sayfa. Birinci sayfasındayız. Ronaldo ve Messi, Van Dijk dikkat çeken oyuncular bana göre. Aubameyang çok kullanılan, özellikle çok kullanılan oyuncuları söylüyorum. Ramos, Koulibaly, Kante, Dybala, Handanovic, Lukaku. Bunlar benim özellikle hani kendi kullandığım da var. Rakipte çok gördüğüm oyuncular da var. Bunların AB geldiğini söyleyelim. Buranın ikinci sayfasındayız. Form durumu yükselişte olan oyuncular. Üçüncü sayfa. Dördüncü sayfa. Beşinci sayfa. Altıncı sayfa. Yedinci sayfa ve sekizinci sayfa. Form durumu düşüşte olan oyuncular. Birinci sayfasındayız. Şahsen çok çok ilgimi çeken, dikkatimi çeken bir Felix'i görüyorum. İkinci sayfa. Üçüncü sayfa. Dördüncü sayfa ve beşinci sayfa ilerliyoruz. Ve haftanın öne çıkan oyuncuları birazdan tek tek bakacağız. Benim burada bir hayal kırıklığım var, ondan bahsedeceğim. Hemen o kısma bakarken hatırlatacağım. 40 myclub paramızı aldık. Evet, şu yazı her şeyi anlatıyor artık herhalde. Yani Konami keşke şunu anlayabilse. Sıralamaya dayalı eşleştirmede bir süre aktif olmama sebebiyle 12. klasmana düştünüz. Çünkü ben bir haftadır demek ki hiçbir tane ne yapmamışım? Tekli maç yapmamışım. Sadece co-op oynamışım. Evet. Şimdi 3 tane top açılım hakkı. Güzel. Güzel. 3 tane top açılım hakkı verdi. Peki öncelikle bir online bilgi diyelim. Gelen bildirimlere bir bakalım. Daha sonra kutulara tek tek bakacağız. Burada ana ligde veya efsane olunda belli web sitelerinden alınan içe aktarılmış verileri kullanarak yeni bir oyuna başlamaya çalıştığınızda oyunun çökmesine neden olan bir sorun var diyor. Bunun çözümüne çalışacağız diyor. Önemli değil. Efsaneler, Avrupa ulusal efsaneleri bakacağız. Player of the Week'e bakacağız. Gelecek haftaki maç day özetine bakalım.
Burada iç saha ve dış saha yazıyor. Şu milli takımların öne çıkan oyuncuları pazartesi günü Belçika, Fransa, İtalya geliyor. Hayırlı olsun. Belçika'da Courtois, Lukaku, Hazard gibi oyuncular dikkat çekecektir. Tabii ki şimdiden Fransa'da Mbappe, Griezmann gibi, Varane gibi oyuncular dikkat çekecektir. İtalya'dan şu an aklıma gelen önemli bir oyuncu yok. İlla ki vardır da şu an aklıma gelmiyor. Ve kurt bonusuyla sıradaki PES'e hızlı başlayın. Şu cümle gerçekten artık PES 2021'e dair ilk bilgimiz ya. PES 2021'e dair ilk resmi bilgimiz olabilir. Nedir kurt bonusu? Öncelikle ondan bahsedeyim. PES 2020 veya PES 2020 Lite MyClub modunu oynadıysanız diyor sizlere. Bir sonraki PES serisinin oyununu aldığınızda, yani 2022'de çıkmayacağına göre herhalde 2021'deki, yani PES 2021'den bahsediyor. PES 2021'i açıp MyClub'a başladığınızda ne olacak? Size bazı temsilciler bazı top açılımı hakları verecek. Kilometre taşlarından kastı ne? Birincisi sahip olduğunuz, yani mantık şu: PES 2020'de sahip olduğunuz, MyClub kadronuzda sahip olduğunuz ikonik kartlar kaç tane oyuncu varsa ve sarı kartlar, efsane sarı kartlar kaç tane varsa bunların sayısı önemli bir. İkincisi Match Day modunda ne kadar fazla maç yaptığınız, ne kadar fazla yaptıysanız ona göre vereceğiz diyor ama burada atıyorum 100 maça 3 tane 1 tane diye bir detay vermemiş. Bunları diyor daha sonra bir döküm yayınlayacağız, detaylı bir döküm. İşte atıyorum 50 maç day oynayana bir top açılımı gibi PES 2021'de vereceğini daha sonra duyuracak detaylarını ama sizler şunu bilin: PES 2020 myClub oynadınız ve kadronuzda bulunan ikon sayısı, sarı efsane sayısı ve maç day'de oynadığınız maç sayısı PES 2021'de sizlerin top açmanıza yardımcı olacak. Kurt bonusu dediği bu. Geçen sene de vardı. Kurt bonusu böyle bir anlamı var. Peki gidelim temsilcilere. Özel temsilci diyoruz ve işte burada ben iki tane açabileceğim ama bakalım bir kimler var, kimler yok. İsterseniz önce şu Player of the Week'i aradan çıkaralım. Çok var çünkü uzatmak da istemiyorum. Biraz hızlanalım. Birincisi Griezmann 95 de geliyor. Ben şok. Yani bakmadım. Bakmadım. Muhtemelen 98-99 olacaktır. Yani oyun şöyle 3 ay 5 ay daha devam etse ve bu kampanyalar gelmeye devam etse büyük ihtimalle 105'lik Ronaldo, 115'lik Messi, 225'lik Maradona falan getirecekler. Önünü alamayacağız Konami'nin. Coins satmak için, insanlara cezbetmek için bu kısımları neler neler veriyor görüyorsunuz. Griezmann'ı 95 getirmişler. Şok. Tabii ki çok iyi. Tartışmasız işe yarar bir oyuncu. Zlatan İbrahimovic hızı haricinde her şey olan bir oyuncu.
Sırf hızı nedeniyle oynatılmayacak bir oyuncu. Fakat 16 seviyede ne olacak? 75 olur en fazla. 76 olur. Yani maalesef hız nedeniyle iş yapmayan bir oyuncu İbrahimovic. David Luiz kötü bir stoper değil ama elinizde iyi stoperler varsa sizin için iyi değil. Koke'nin iyi olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Gene düşünmüyorum. Cuadrado'nun da aynı şekilde iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Hızlı yorumlar yapalım. Mario Rui sol bekler hakkında genellikle olumsuz konuştuğumu biliyorsunuz. Barkley geçen geldi milli takımda, zaten iyi olmadığını söyledik. Çok da iyi görünmüyor demiştik. Pulgar göbek orta saha. Çok bilgi sahibi değilim kendisiyle alakalı. Ama bir sürü alternatifi var. Skorupski diye bir kaleci ki bence boş. Linetti diye bir göbek 32 seviye oluyor. Bence boş gene. Ve Greenwood SF 59 seviye oluyor. Maşallah, kaç yaşındaymış bu adam? Yaş 18, tabi normal. Vallahi 59 seviyede bu adam ne oluyor bilmiyorum da. Şimdiki durumundan bir bakacak olursak hız hızlanma zaten büyük ihtimal fullenir bunun. 97, 98, 99 olabilir. Şut gücü 90'ı bulur fullendiğinde. Tahmini konuşuyorum. Fiziksel temas 80'i bulur. Dayanıklılık yüksek olacak. Falso iyi, bitiricilik iyi. Kötü durmuyor ama ben bu adamı alıp da çıkarsam da 59 seviye yapana kadar uğraşmam şahsen. Şu saatten sonra siz bilirsiniz. Buradaki tek sarıyı da iyi yapmışlar ki siyahtan farksız olsun diye fullendiğinde. Her neyse, benim buradaki hayal kırıklığım Ferdi Kadıoğlu'nun gelmemesiydi. Onu söyleyecektim. Çünkü hafta sonu Ferdi çok güzel 2 gol attı ve maçı kurtardı. Ben Ferdi'nin buraya geleceğini şahsen düşünüyordum. O konuda bir hayal kırıklığımız oldu ve geldik asıl meseleye. Burada yine griler, griler, sarılar ve siyah efsaneler var ki siyahların hepsi sadece efsane. Peki öncelikle Koller'den başlayalım. Koller bu sene ilk defa mı geliyor? Yanılmıyorsam ilk defa geliyor. Boy 2 metre 2 santim arkadaşlar. Kilo 99. Fiziksel temas 96. Siz bu adamın yanına Vieira ile vursanız Vieira sakat kalır. <laughs> Öyle bir duruşu var. Ama sadece o kadar. Yani başka bir şey yok. Orta kafa yapabiliyorsanız zaten gerçekte de böyleydi bu adam. Kafayla gol atardı. Bitiriciliği iyiydi önüne geldiğinde ama hız yerlerde. Şut gücü tam 84-85 ayarı zaten normal. Fiziksel temas çok iyi. Dayanıklılık düşük. Koller gelirse fullenip oynatılır mı? Hayır tabii ki ama seveni, yani tabii ki seveni varsa oynatabilir. Ona da itirazımız olmaz. Koller çok kötü.
Duruyor ama dediğim gibi sizin tercihiniz. Peki Lizarazu sol bek. Kendisinin futbolunu çok da hatırlamıyorum şahsen. Sol bekler hakkında olumsuz konuştum biliyorsunuz ve 83'lük bir efsaneyi ben burada övmeyeceğim. Petit, bunun ikonu bile, bakın ikonu bile iyi değilken bunun iyi olduğunu şahsen düşünmüyorum. Defans orta sahada 75'lik bir hızla zaten iş yapmaz. Fernando Torres'in sarı efsanesi ikon harici ilk defa görüyorum. Fiziksel temas 76, ikonu çok iyi kullanabilene. Bunun da kötü olacağını söyleyemem ama bir ikon Fernando Torres kadar değil. Van der Vaart ofansif orta sahada Van der Vaart hız 70. Bu arada top açacağız birazdan, bakacağız. İyi olmadığını söyleyeyim. Dediğim gibi uzatmamaya çalışıyorum. Djorkaeff zaten yıllardır geliyor ve beğenmiyorum. Campbell iyi değil maalesef. Neden? Neden? Çünkü sebep arıyorum şu an kötü demek için. Hız birazcık düşük. O da normal aslında stoper için. Pası, top kontrolü vesairesi düşük. Diğer stoperlerin biraz daha yüksek. Oradan kaybetmiş. Fiziksel temas 95. Hız iyi, boy iyi. Yani fullleyip kullanılabilir mi? Evet. Yani ona itirazım yok. Campbell kötü durmuyor. Kötülemeyeceğim. Casillas'ın ikonu dahi maalesef iyi değil. Hak ettiği yerde değil. Burada da iyi olmadığını şimdiden söyleyebilirim Sarı Efsanesi'nin. Rijkaard'ın ikonu gayet iyi. Uzun zaman kullandım. Yüzlerce maç oynattım. Ama bu kartıyla alakalı çok çok olumlu konuşamayacağım. Hantal kalacağını göreceksiniz. Puyol'un stoperi, sarı stoperi bana göre Campbell'dan bir tık daha iyi duruyor ki o da işte alçaktan pas vesaire devreye giriyor. Sıkı top tutma falan devreye giriyor. Yoksa çok büyük bir fark yok. Ama Puyol tabii ki her zaman için bir tık önde. Pirlo'nun ikonuyla bunu kıyasladığımda çok büyük fark yok büyük ihtimalle ama fiziksel temas ve hız sebebiyle Pirlo bu oyunda oynatılmayacak bir oyuncu. Yani Pirlo'yu nasıl oynatırsınız? İlk 18'i alırsınız. Bir oyuncunuzdan feragat edip bir kontenjandan alırsınız Pirlo'yu yedeğe. Dakika 85'te bir free kick olur. Sırf o duran topu kullanmak için oyunu alırsınız. Yoksa bu futbolcu bu kadar ağır değildi. Bu futbolcu PES'te de bu kadar ağır değildi. PES serilerinde, eski PES serilerinde haksızlık olduğunu düşünüyorum. Peki Beckham ikonu 99 oluyor son seviyede. Dosta bu da 96 oluyor Dosta. Göbek'te 94 oluyor. Bu Beckham bende var. Çok çok iyi. Kesinlikle çok çok iyi. Her zaman söylüyorum, Beckham oyunun en iyi pas atan adamı. Fullenip kullanılabilir gönül rahatlığıyla ikonunuz yoksa.
Nedved de benim çok sevdiğim bir oyuncu. Hem futbolcu döneminde hem oyunda. İkonunu çok istedim, bulamadım ama burada sarı kartının bende olduğunu ve full olduğunu, full seviyede 93 olduğunu ve 93 iken de gayet iyi iş yaptığını söyleyebilirim. Çok güzel plase goller atabilirsiniz. Duran topları çok iyi değil, onu söyleyeyim. Van Basten'in ikonu hakkında Alper burayı izleyecek mi bilmiyorum. Alper'le co-op çok giriyoruz bu aralar. Emirhan abi ve Alper ne düşündüğümü çok iyi biliyorlar. Sürekli de söylüyorum. Van Basten'in ben ikonunu dahi beğenmiyorum. Bu cümleye de çok eleştiri gelecek biliyorum. Çok seveni ve çok iyi olduğunu düşüneni var. Van Basten hakkında da gene çok olumsuz konuşmayayım ama bana göre değil. Ve Rummenigge, 91'lik bir Rummenigge, ikonuyla arasında dağlar kadar bir fark var mı? Belki yok ama tabii ki ikonu bir tık daha önde. Peki ben 3 top açacağım. Oyunun hediye ettiği 3 topu açacağım. Ne gelmesini isterim? Puyol'un gelmesini isterim. Bir farklılık olsun diye. Campbell'ın gelmesini isterim. Başka da burada benim isteyeceğim bir oyuncu yok. Ki efsane zaten %100 değil. 3 topta en azından bir tane bulursak, 3 topta değil 2, 3 topta bir tane bulursak kar deyip hızlı bir şekilde top açılımına artık gidelim. Bakalım ne verecek Konami Bey dedik. Efsane vermedi, geçtik. Hemen devam ediyoruz. İkincisindeyiz. Gene vermedi, geçtik. Umurumuzda mı? <laughs> Sadece sinir bozucu oluyor o kadar. Devam ediyoruz. Şaşırdık mı? Evet. Kim o? Campbell mı yoksa? Vallahi geldi. Allah'tan kötülemediğim oyunculardan biri geldi. Campbell ya da Puyol istiyorum dedim. Campbell geldi. Yani kullanacak mıyız bilmiyorum. Şahsen şu an <laughs> kararsız kaldım. Fiziksel temas, defansif farkındalık, top kazanma falan işte. İyi, hız kötü değil. Boyu iyi. Belki kullanılabilir. Hayırlı olsun diyelim. Hiç yoktan iyidir. Online müsabaka kupası bilgisayara karşı kısmı aynı. Herhangi bir şey gelmemiş. Zaten bildirimlerde de yoktu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.